Herkese merhaba. 17 Ekim Pazartesi gece Amerika'da Philadelphia Park yarışları bitmeden Indianapolis'te yarışlar başlayacak. 7 koşulu bir program var. Gerçi orada daha fazla koşu var ama TJK 7 koşu aldı. Gece 2 Amerika yarışı koydu bugün için. 7'li plase birinci koşuyla başlıyor. 21.30'da 6 at yarışa kayıtlı. Burada 3, 2 ve 4'ü rakiplerine göre bir adım önde görüyorum. 3, 2, 4 birinci koşudaki sıralamam oldu. İkinci koşuyla altılı ganyan başlıyor. 1200 metre kum pistte dişilerin koşacağı maiden koşuda 8 kısrak yarışa kayıtlı. Burada da 2 kısrak değerlendirmemi aldım. Ki baktığımızda 5 numara ile 6 numara son yarışlarını beraber koştu. 6 numara ikinci olduğu yarışta. Bugün için üstünde de Gerardo Corrales var. İyi bir jokey. Önceliğim 6 numaralı Kemi Cat olacak. Yanına önereceğim safkanda ilk kez koşacak olan 2 numaralı Undercover Lady oldu. Altılı Ganyan'ın birinci ayağı için 6 ve 2 diyorum. Genel olarak programa baktığımızda Philadelphia Park'tan biraz daha zorlu olduğunu düşünüyorum programın. Dolayısıyla altılı ikramiyesi açısından da daha cazip bir program Indianapolis. Ve üçüncü koşuya geçelim. Üçüncü koşu 1200 metre mesafede yine dişilerin koşacağı bir yarış. 9 kısrak yarışa kayıtlı. Sürpriz bir sonuç çıkabilecek bir yarış bana göre. 5 kısrak yazdım şablonuma. İlki 3 numaralı Fair Express, sonra 6 numaralı Express Lady, 2 numaralı Hoser Premier, 9 numaralı Shining Shoes ve 5 numaralı Break Up with Titos. Sırasıyla şanslı gördüğüm kısraklar oldu burada. 3, 6, 2, 9 ve 5. Dördüncü koşu altılı ganyanın da üçüncü ayağı 1200 metre kum pistte 8 at yarışa kayıtlı. 3 at yazdım şablonuma. İlki 5 numaralı Rax, şu anda AGF tablosunda da favori. Bir önceki yarışını bu pist ve mesafede koşup ikincilikte kalmıştı. Gunrunner temsilcisi. Önceliğim 5 olsa da yanına 2 rakip yazacağım. Zorlu rakipleri var. 4 numaralı Broken Rib Edgar Morales ile bugün için iyi bir performans sergileyecektir. Ve son olarak da 1 numaralı Keeping It Classy ki baktığımızda bu pistte 13 kez koşup 7 birincilik 5'te plasesi var. Yani hiç tabeladan düşmedi aşağı yukarı. Ve bu mesafede de 12 kez koşup 4'ünü kazanmış bir safkan. 6 yaşındaki 1 numaralı Keeping It Classy. Üçüncü tercihime yazdım. 5, 4 ve 1 burada şanslı gördüğüm atlar.
Beşinci koşu 1200 metre kum pistte koşulacak. 10 at yarışa kayıtlı. 3 ve 8 numaralı atlarda yarışa ekürü olarak katılıyor. Yine sürpriz bir sonuç çıkabilecek yarış. Sıra numarasına göre 4 numaralı Compass Point, 5 numaralı Rocket Ducket, 7 numaralı Super Duty Justic, 8 numaralı My Ties Game, 9 numaralı Venice Beach ve 10 numaralı Got Lost. Sıra numarasına göre eşit şanslı gördüğüm atlar 4, 5, 7, 8, 9 ve 10. 6. koşu altılı ganyanın da 5. ayağı 1200 metre kum pistte koşulacak. Dişilerin koşacağı maiden koşuda 12 kısrak yarışa kayıtlı, 3 ile 7, 11 ile de 12 ekürü olarak yarışa katılıyor. 3 tay yazdım değerlendirmeme. İlki bir kere koşup dördüncülükte kaldı. 6 numaralı It's Forever önceliğim. Sonra ilk kez koşacak olan ekürülerden ki ekürü avantajı var. 7 numaralı Knok Nera ikinci önereceğim tay ve son olarak da yine bir kez koşup dördüncülükte kaldı. İyi de bir jokey ile koşuyor. 4 numaralı White Cat Justic eşit şanslı olarak gördüğüm taylar 6, 7 ve 4. Indianapolis'te son koşu gece 00.36'da başlıyor. 1600 metre çim pistte dişilerin koşacağı maiden koşu. 12 kısrak yarışa kayıtlı. 2 kısrağı yazdım değerlendirmeme. Şablonumda tek bir atım yok ama 2-3 atla geçmeye çalıştım. Burayı da zor bir koşu olsa da her an sürpriz olabilecek bir yarış olsa da 2 atla geçmeye çalışacağım. İlki favori olan 7 numaralı Azamanya Empire. Benim de önceliğim Klasik Empire'ın temsilcisi. Yanına önereceğim rakipte 4 numaralı Ultimate Mission olacak. 7 ve 4 yeterli olacağını düşünüyorum. Ki baktığımızda 1 numaraya geçilmiş olsa da son yarışlarını burada 1, 4, 5 ve 10 numaralı atlar beraber koştu. 1 numara ikinci oldu yarışta ve çok geriden gelip sonlarda etkili atayla ikinci oldu. 4 numara üçüncü olmasına rağmen bu mesafede 4 numara en azından biri geçmesini bekliyorum. 2 at yazdım değerlendirmeme dediğim gibi 7 ve 4 oldu onlar da. Burada üçlü bahis var. Özellikle sürpriz plasiler zaten 1 numara ikinci at da 2 numara ve 3 numarayı da değerlendirmenizi öneririm. Oldukça sürpriz safkanlar. Üçlü bahis için veya altılı ganyana yazabiliyorsanız yazabilenler için kurguda belki başka bir yerde tek attıysanız burada 2, 3 ve 5'i değerlendirmenizi öneririm. Ben şablonuma 7 ve 4 yazabildim arkadaşlar. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.